Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada bu abimin şeyi telefonuyla oynuyorum. Abimin hesabı yani. Çünkü benim telefonumda açmadı. Bakın. Hmm, ne oynasam? Siz ko kostüm mücadelesi. Hayır, seni seçmeyeceğim. Çünkü bunu üç kere ölür, ölürsek Çünkü bunu üç kere ölürsek arkadaşlar o, o, bir daha göremiyoruz. Knockout'ı seçtim. Tamam. Oyuna başladım dedik ve Dynamite'la başladık. Knockout. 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 O iyi bir oyuncu varmış burada. İki tane oyuncu. Hadi bakalım. Dynamite gel bakalım. Hadi. Hmm, neredesin sen? Gel bakayım sen. Gel gel. Nasıl? Arkadaşlar ben nasıl öldüm? Hadi vur. Oğlum ne yapayım ya? Nasıl bir erkek misin Allah bilir. Ultim var, gelin gelin. Ultimden korkmayın, tamam mı? Şimdi göreceksiniz beni öldürmeyi. Beni öldürmek neymiş görürsünüz. Gelsene. Beni öldüren sendin demek. Arkadaşlar ya. Kazanamadık. Özel indirim mi?
Ne oluyor? Ya şunu bir açalım. Efsaneviye çok güzel bir karakter çıkacak. Kaiju'yu yok et. Yok olmuyor arkadaş, bu ne? Para, boşa boşuna paramız yok. Lütfen bekle, işlem beklemede. Lütfen bekle, işlem beklemede. Ne demek bu? Lütfen bekle, işlem beklemede. Oo. Neyse beşli nakaf seçiyorum. Hadi bakın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir, iki çabuk açık. Hadi bakalım. Ah. Oğlum yürü, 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 yahu yürü. Bana niye vuruyorsun? Masumum ben. Arkadaşlar bu ne ya? Saçıma başıma baksa. Saça başa bak. Neyse kalk yirmi bin lira. Neyse seni istemiyorum. Çıkarttık seni. Taç falan istemiyorum ben. Neyse maç başladı zaten. Hadi başlayalım. Hmm. Tamam. İki kişi nerede? Oha! Gerçekten oha. Gel. Poco. Gel Poco. Korkma korkma. Açacak. Poco iyi yaşıyormuş arkadaşlar. Poco var mı ki abimde? Poco varsa Poco'yu seçiyorum. Poco var herhalde. Poco var mı? Bilmiyorum. Poco var var. Evet Poco var. Var mı Poco? Poco, Poco var. Var Poco. Evet Poco var. Var Poco Poco. Poco var evet. Evet Poco var. Var Poco. Evet Poco. Poco, Poco var var. Poco, Poco, Poco var. O hiç kimse evet dememiş. Sen de hayır Dynamike. Ben de hayır. Çünkü Dynamike benim. Bakalım var mıymış abimde. Oo! Tebrikler abiciğim. Ben de bir plan almış. Varmış. Neyse piperleri.
Özel indirimi biliyorum ya, özel indirim vermiyoruz ki. Neyse. Şu şu tarafı karşı tarafına geçmeyeyim de. Aman çok hızlı yürüyor. Ya nerede öldün Pepper? Ben nasıl böyle kötü bir savaşçıyım lan? Nasıl böyle kötü savaşçıyım? Bana ne? Öyle. Oh, nam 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 nam. Aklımda gelmiş. Bir kişi kalmış. Bu takımda bir kişi ölmüş. Herhalde kaybedeceğiz. Ben burada bekliyorum arkadaş. Neyse. Size bitiyor. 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 Kim vurdu lan bana? Nasıl vurdunuz? Belli ettim suşimi ya. Belli ettirdim şu suşimi. Diğer kişi nerede? Öldürün şu em, em yok şeyi öldürün ya şunu ateşli olan. Adamı göremiyorum, bilmiyorum ama. Aa, hadi bakalım. Hadi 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 arkadaş hadi hadi vur arkadaşım vur vur evet vur vur hadi vur vur evet vur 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 vur. Dur bitti. Kim kazandı? Hiç kimse kazanmadı. <laughs> Neyse ben şurada yine de bir durayım. Bu ses ne? Ne ses? Bu ne bu ses ne bu ses ses bu ne bu ne bu ses ses bu ne ne bu ses ses bu ne? Burası ne?
Ben burada oyun oynuyorum. üç üç savaşıyoruz. üç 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 üç. Hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi arkadaş, hadi arkadaşlar, hadi. Hadi başla artık, hadi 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 ya hadi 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 ya hadi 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 habibi hadi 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 D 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 D. Anam! Ne? Sen kardeşinle dalga mı geçtin Pekka? Pekka ve Barteko aynı karakter. Sen kardeşinle niye dalga geçiyorsun? Bakayım oradan. Buradan buradan bir şey yok. Süper, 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 süper. Apu süper, asupara, apura, pako. O da istemiyor, ben de istemiyorum. Hadi ya, of. Arkadaş ya. Ya sen kimse F F ver. Seni şikayet edeceğim he. Çok kızdım sana. Çok kızdım sana. Çok çok kızdım sana. Çok çok. Çok kızdım sana. Çok çok çok. Neyse. Şimdi ne izliyormuş burada? Ana gitti. Ustalık çılgınlığı. Ustalığın ne yazıyor? Ustalık çılgınlığı. Çılgınlığı. Ustalık çılgınlığı. Ne alaka? Hadi bakalım. Ama ama ama.
Oha! O kadar çok kupa mı varmış abimin? yüz güç puanı içerir. Güç puanı toplayarak savaşçılar yükselebilirsin. Krediler yeni savaşçı açmak için kullanılır. İkiniz açılın. iki yüz altın içerir. Altın savaşçıları yükseltmek için kullanılır. üç yüz altın içerir. Altın savaşçı yükseltmek için kullanılır. Aynı. üç yüz altın savaşçı yükseltmek için kullanılır. Aynı. Bunun iki yüz puanı için güç puanı toplayarak savaşçıları yükseltebilirsin. Seni de anladık. Seni de anladık. Anlamadığımız biri var mı? Bakıyorum hem gizemli. Gizemli star hediyesi aç. Açmak istiyorum. Açmak istiyorum. Açmak istiyorum. Gizemli. Gizemli ne demek? Bu ödülü açmak için daha fazla kupa kazan. Kaç kupa lazım ki ona? Ay neyse. Şimdi oyna dedik. İnşallah ölmem ya. Çok öldük. Bak beş. E beş hem de. Aa, iki tane Piper var. Bir tanesi pembe, bir tanesi de mavi. O da mavi, benim pembe de o. Pembe geliyorum aşkımın nazisine. Taze taze şusilerle geliyorum ben savaşmaya. En büyük asker bizim asker şarkısını bilenler var mı? En büyük asker bizim asker. En büyük asker. İki Pepper da ölmedi. Pepper ölmüş mü? Ölmemiş. Stabile şu. Tamam. İyi oy. Uy uy. Uy. İzleyeceğim. İyi. Pepper hadi. Haydi Pepper, haydi Pepper, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi öldür, haydi öldür. Öldür şunu, öldür, hadi Pepper öldür. Hadi öldür Pepper. Ama bitsin zaten bitireceğim. Hadi. Anam nasıl böyle büyümüş? Nasıl böyle büyüdü? Nasıl büyüdü kendisi böyle mi? Neyse dedim ki zaten maça bitirmişim. Beni öldürmüşler ya.
Neyse. Şöyle daha güzel oldu. Hadi. Haydi öldür, haydi öldür. Nasıl büyüyorsunuz böyle Allah bilir. Yoksa sizin boyunuz böyle değil. Haydi Pepar, haydi Papel, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Öyle sevsin herhalde. Hadi ya ne kaçıyorsun, vursana. İşte budur. Budur işte. Sıfır kişi öldürdü. Bak şimdi başı başına savaştım. Ben bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Piper. Senin kostümlerin burada. Bu kostümün hep açık pembe. Pembe Piper. Sonraki bu o aşk bela bileği Piper. Aşk bileği. <laughs> Aşık olmayı seviyormuş. Ee, saf gümüş Piper. Bunu Piper demiş. Ay çok güzel bu. Ay sen koyduk dur. Sen. Falcı Piper. Kelebek Piper. Ama siyah kelebek. Bayraktar Piper. Bir de son olarak ah, Athena Piper. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama kesinlikle abone olup like atacaksınız. Yok, yoksa bir daha video çekmem. İnşallah videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.